Son kez esen rüzgar. Tekirdağ. Rüzgarın her taşına, her dalgasına binlerce hikaye işlemiş şehir. Ama bazı hikayeler, ne yıllarla silinir ne de unutulmaya izin verir. Şubat ayının en sert gecelerinden biriydi. Deniz, karanlık bir sonsuzluk gibi kıyıyı döverken, rüzgar Muratlı yolundan inerek taş duvarları titretiyordu. Bir taş konakta, sadece bir pencerenin ışığı yanıyordu. İçeride, bir adam, göğsüne sıkıca bastırdığı eski bir mektubu tutuyordu. Gözleri kısık, nefesi ağırdı. Ama hala bekliyordu. Beklediği bir insan değil, bir hatıraydı. Ve o gece, rüzgar ona geçmişi fısıldadı. Tekirdağ'da bir sonbahar. Yıllar önce. Sıcak bir sonbahar günüydü. Deniz masmavi, hava ise hafif esintiliydi. Tekirdağ sahilinde, bir kadın ve bir adam yürüyordu. Dilruba. Saçları rüzgarda uçuşan, gözlerinde koca bir deniz saklayan kadın. Adam, onun yüzüne baktığında, dünyadaki her şeyi unutuyordu. "Ne düşünüyorsun?" diye sordu Dilruba. Adam, bir an sessiz kaldı. "Bu anın hiç bitmeyeceğini düşünüyorum," dedi. Dilruba, hüzünle gülümsedi. Ama gözlerinde bir sır saklıydı. "Hiçbir an sonsuz değildir," dedi yavaşça. Adam, onun gözlerine baktı. O an bir şey hissetti. Bir şey kopuyordu. Ama o hisse anlam veremedi. O gün, bu yürüyüşün onların son yürüyüşü olduğunu bilmiyordu. Kayıp ve sessizlik. Bir hafta sonra. Dilruba hastaydı. Cansız bedeni, soluk teni, hafifçe titreyen elleri. O yatağın içinde, adamın gözlerinin önünde yavaş yavaş eriyordu. Ama o, hala gülümsüyordu. Adam, başucunda oturdu, onun elini tuttu. O eller eskiden sıcacıktı, şimdi bir kış sabahı gibi soğuktu. "Dilruba," dedi fısıldayarak. Dilruba gözlerini ona çevirdi.
Gözlerinde ölümün soğukluğu vardı ama içinde hala sevgi ışıldıyordu. Bir gün, bahar gelecek, dedi. Ama sesi yok kadar hafifti. Ve sonra son sorusunu sordu. Sonsuzluk var mı sence? Adam dişlerini sıktı. Boğazı düğümlendi. Ağlamamak için kendini zor tuttu. Eğer bu dünyada tamamlanmazsak, bir sonrakinde tamamlanırız, dedi titrek bir sesle. Dilruba gülümsedi. Ve sonra gözlerini kapadı. Ama bir daha açmadı. Odamın içi, nefessiz bir boşluğa gömüldü. Ve adam, o an, ilk kez ölmek istedi. Tek başına geçen yıllar. Adam o günden sonra hiç konuşmadı. Tekirdağ halkı onun öldüğünü bile sandı. Ama her akşam, penceresinin önüne oturup, sahile baktığını görenler oldu. Dilruba'nın göremeyeceğini söylediği bahar, Tekirdağ geldi. Ama adam baharı hiç hissetmedi. Çünkü o, kışta kalmıştı. Son gece, hasretin son nefesi. Ve şimdi, o taş konakta. Rüzgar, ona geçmişi hatırlatıyordu. Bir esinti geldi. Ve bir yasemin kokusu yayıldı. Adam başını kaldırdı. Ve sonra, rüzgarın içinde bir melodi duydu. Onların yıllar önce Tekirdağ sahilinde dinlediği o eski Türk sanat müziğiydi. Adam, gözlerini kapadı. Ve son kez fısıldadı. Ey Dilruba! Neredesin? Sabah, Tekirdağ sessizdi. Sabah olduğunda, kimse onun konağından bir hareket görmedi. Ama biri penceresinin önünden geçtiğinde, adamın hala koltuğunda oturduğunu gördü. Gözleri kapalıydı. Ellerinde hala o eski mektup vardı. Ama yüzü huzur içindeydi. Sanki rüzgar o gece ona bir cevap getirmişti.
Ve o günden sonra, Tekirdağ sahilinde yürüyen herkes aynı şeyi söyledi. Bazen, rüzgar fısıldıyor. Bir kadın sesi. Ben hep buradayım. Ve bir erkek sesi. Bin yılda geçse beklerim. Ve işte o an, Tekirdağ'da bir aşk tamamlandı. Bir adam, çok sevdiği kadına, nihayet kavuştu.